Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle kestane almıştım. Geçen gün yaptık. Bu sefer de e, geçen gün kestaneyi e, kesmeden yapmıştık ama şu şekilde bu sefer keserek deneyeceğim. Bu sefer biraz tuz atıyorum. Şöyle biraz suda bekleteceğim arkadaşlar. Birazcık daha tuz atayım. Bakalım nasıl olacak. Isıttığım eski bir tavaya süzdürdüğüm kestanelerimi dizeceğim. Çünkü tava yeni olursa çok yanabilir. Sobası olmayanlar bu şekilde tavada yapabilirler arkadaşlar. Kestanelerimizi tuzlu suya bırakmıştım ama e, süzdürdüm tekrardan. Bakalım nasıl olacak. Eski bir tavaya dizdiğimiz kestanelerimizin üzerine birazcık daha şöyle su gezdiriyoruz arkadaşlar. Böyle buharında biraz pişsin. Çok sıcaklar.